Şu anda bahsedilen yan etkilerin hemen hepsi demans, felç, kalp krizi, damar hastalıkları, zatürre vesaire, böbrek yetmezliği, birçok şey yan etkiden bahsediliyor ve bunların hepsi uzun süreli kullanımlarla ilgili. Burada aslında üstünde durulması gereken nokta neden biz uzun süreli bu ilaçları kullanıyoruz olması. Yapılan araştırmalar gösterilmiş ki doktor kendine geldiğinde bir ilaç yazdığında mide koruyucu olaraktan ilaç yazma zorunluluğu hissediyor. Bu hem doktorun eğitimiyle ilgili hem hastanın isteğiyle ilgili. Siz hatırlamazsınız yani <laughs> yaşınız yetmiyor.
Hatırlamam tabii hocam. <laughs>
Eski dönemlerde bundan otuz kırk yıl önce, otuz kırk yıl evvel doktorlar yazdığı her antibiyotiğin yanına bir vitamin yazardı.
Güldünüz mü Apo? Hmm.
İnanış oydu ki